Arkadaşlar e, bunu
Sihirli miksuz açıyoruz.
sihirli miksuz açıyoruz. E, birazcık yaptık ama.
Şimdi suyunu koyduk.
Aynen ikin.
İki numarayı döktük içine.
Aynen.
Şimdi ne yapacağız? İkiden sonra. İki numaradan sonra neyi dökeceğiz? Dökeceğiz. Hı.
Suyu döktük.
Ha, ki şunun içinden çıkanı atacakmışız.
Ha.
Dört.
Ay.
İçinden ne çıkacak? Yıldız mı çıkacak içinden? Aç bakalım.
Anne ya e, sanki birazcık yırtılıyor gibi gözüküyor ama.
sekiz Hayır, hayır. Kestik. Aç bakalım içinden ne çıkacak?
Hı. Dökemiyorum buraya. Başka var mı içinde?
Var mı? Ne çıktı? Heh. Böyle küçük yıldızlar çıktı.
Anne dur ben
Tamam, onları içine atacağız.
bir bakayım.
İçine at yıldızları.
Anne tamam, şu içinde birazcık daha kaldı mı? Kalmamış. Ben dökeyim. Çok güzel.
Şimdi beşinci paketi açıyoruz.
Anne e,
İçine koyacağız.
içe gitti.
Tamam, gitsin.
Yani içine gitmedi de dışta kaldı.
Neyse, şunu al.
Anne sen dök.
Dökeyim ben. Ben dökeyim.
Hı hı.
Tamam. Şunu döküldü.
Dikkatli dökmüyor ki bu.
Masmavi su.
E, evet.
Tamam. Neyse, buraya peçeteyle alırız. Sen öbürünü de aç, içine koy.
Hı. Bir boynuz. Koydum.
Boynuz mu çıktı?
Evet.
Hı. Tamam, şimdi ne yapacağız?
Şimdi herhalde buraya çıkartacağız.
Şimdi o sarı yeri çıkarıyoruz değil mi?
Hı hı.
Şimdi üç kere bitene kadar çeviriyorsun. Çevir bakalım. İyice dönene kadar çeviriyorsun. Sonra basıyorsun. Bas bakalım sıkıca iki kere. Bir, iki. Tamam. Şimdi bakalım bebeğimiz çıkıyor mu? Bakalım, bakalım, bakalım bebeğimiz çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Nerede? Evet, çıkıyor bak. Oo, bebeğimiz geliyor.
Wow, acaba hangisi çıkacak Ecrin?
Ay merak ettim.
Hmm, çok güzel bir bebek. Wow, Ecrin. Süper. Çıktı bebek. İşte bebeğimiz çıktı.
Hani şimdi tüm sular gittiğine göre e, burayı açıyoruz.
Şimdi nasıl açıyoruz? Böyle açıyoruz kapağını. Evet, bebeğimiz çıktı.
Kars.
Bebeğimiz.
Anne nereye gitti şey?
Bilmem. Bazı şeyler kayboldu. Şimdi açıyoruz ve bebeğimizi çıkaralım.
Nereye kayboldu be? Anne çok çok şey.
İşte. İşte bebeğimiz.
Hadi alalım.
Hadi çıkaralım.
Ay tüm mavi şey gitti.
Hmm.
Hadi alamıyoruz.
Aa, Ecrin çok güzelmiş. Aa.
Ay gelmiyor. Açamadım.
İşte bebeğimiz.
Aynen arkadaşlar, bebeğimiz böyle çıktı.
Saçları da çok güzelmiş.
Saçları çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Evet. Tamam. Bu kadar mı?
Evet.
Bu da ayakta durması için miydi? Duruyor mu ayakta?
Dur dur duramadım. Ay.
Tamam, çok güzel. Neyse sen sonra yaparsın.
Ha?
Sonra yaparsın.
Ne?
Hadi bay bay yap.
Bay bay.